Selamlar. Ben Darth Sidious. Bugün sizlerle Star Wars hakkında konuşacağım. Ben Darth Spider.
Eriyor içi, dönüyor başı, sevdiğini kanatlar ama yalnızlık.
Yeah, fuck yeah. <laughs> Bebeler, bugün sizlerle Star Wars hakkında konuşacağım. He, beni bir tam bir dinleyin ama, tamam mı, bir şey demeden önce. Çünkü çok çok fazla pozitif şeyler de demeyeceğim. Çok negatif olmamaya da çalışacağım. Dün abi Star Wars günüydü. Normalde bu videoyu bugün atabilirdim. Atmadım, bilmiyorum. Ee, dün hiç video çekesim gelmedi. Bugün içimden mi geldi? Gene bu konu hakkında bir konuşmak istedim. Ya kısacası Star Wars ile alakalı kendi tecrübelerimden bahsedeceğim. Ee, kendi anılarımdan vesaire bahsedeceğim. Aslında çok da bir anım yok abi. Şimdi her şeyin başlangıcından alıyorum. Küçükken abi sadece televizyonda Cartoon Network'te Clone Wars görürdüm. Onu da izlemezdim abi. Neden izlemezdim? Çünkü şey, hani nasıl desem, böyle televizyonu açıp da rastgele oturabileceğim bir show değildi. Sanki bir şey izlemeyince bir şeyi kaçırıyorsun gibi geliyordu. Oturunca ben hiçbir şey anlamıyordum abi. Zaten politika politika bir şeyler vardı. Ee, o Clone Wars döneminde. Hiçbir şey anlamıyordum abi. İzlemiyordum da yani, görünce geçiyordum. Öyle bir şeydi Star Wars benim için. Ee, bir süre böyle kaldı abi. Ben Star Wars'ı ilk iki bin yirmi yılında izledim abi. Ve şeye göre izledim yani. Part bir diye başlayarak izledim. Yani Anakin'in trilojisinden başlayarak izledim. Hayatımda hatasını yaptım abi. Şimdi Star Wars izlemeye neden başladım? O da zaten kendi kararım değildi yani, nasıl desem. Kendim için oturarak izlemedim. Doğruya doğru şimdi. Sevdiğim birisi vardı abi o zamanlar. Star Wars'ı çok seviyordu. Onun için abi izledim. Tamam mı? Oturdum başına. Anakin'in trilojisinden başladım. iki binlerde olan. Ee, öyle yapmayın abi bence. Çünkü çok sıkıcı filmler abi ya. Özellikle Anakin'in filmleri gerçekten çok sıkıcı olduğunu düşünüyorum. Üçüncü filme kadar hiçbir olay yok abi şimdi, tamam mı? Birinci film hiçbir şey yok abi. Finalde abi bir tane kapışma var, tamam mı? Obi-Wan var işte. Diğer Jedi abimiz var. Darth Maul'a karşı savaşıyorlar. Bir tek o var. Tüm filmde sadece o var. Başlamayın. Anakin trilojisinden başlamayın filmlere. Bence öyle. Bence başlamayın. E, sıkıcı filmler abi. Bir tek üçüncü film çok iyi. Yani bir yerde bir klip görüyorsanız genelde zaten üçüncü filmden oluyor. Onu çok iyi yapmışlar. Hani bütün her şeyi oraya yığmışlar. Geriye kalan ikinci filmde neredeyse hiçbir şey yok abi. O kadar sıkıcı ilerliyor ki hani. Sadece böyle oturup politika konuşan insanlar var. Ne bileyim Jedi'ler rastgele görevler yapıyor. Ya saçma sapan bir şey. Hiçbir şey anlamadım da. Sevmedim de hani. İzledim bitirdim bir şekilde birinci filmi. Doğru düzgün bir şey de anlamadım. Bir şey de çıkartmadım. İkinci film gene aynı geçti. Çok sıkıcıydı. Tam üçüncü filmi böyle birazcık hissettim, tamam mı? O Darth Vader'a dönüşü falan filan Anakin'in. Çok şeydi. Bana çok fazla şey hissettirdi. Lensim düştü lan.
Ha, ne diyordum? Bana çok fazla şey hissettirdi. O Anakin'in Darth Vader'a dönüşü falan. Yani baştan beri izlediğimiz birinin kötüye dönüşünü gördüm. Hissettim bunu birazcık ama peki baştan beri izlediğimiz bu kişi gerçekten çok güzel yansıtılmış mıydı abi ilk iki filmde? Hani çok güzel karakter etkileşimleri görmüş müydük? Bunlar işte birazcık soru işareti yani. Gerçekten Anakin'in trilojisi yani iki binlerdeki Star Wars üçlemesi gerçekten o kadar da iyi değil abi. Sadece üçüncü filmin taşıdığı bir üçleme olduğunu düşünüyorum. Yani bilmiyorum abi. Bence gerçekten iyi bir triloji olduğunu düşünmüyorum. Filmlerin de çok ortalama işler olduğunu düşünüyorum. Neyse gel gelelim. Döndüm orijinal filmlere, tamam mı? Ora bitti, orijinale geçtim. Abi orijinal e, tabi döneme göre mükemmel muazzam şeyler yapmışlar abi. Efektler olsun şey olsun. Yani bayağı hoşuma gitti abi. Orijinalde sürekli bir aksiyon var, bir şey var, karakterler tabii ki çok daha iyi yazılmış karakterler, çok daha iyi karakterler. Etkileşimleri daha iyi. Mesela Anakin trilojisinde öyle çok yazılmış karakterler yok işte. Mevzu orada. Böyle çok güzel karakter etkileşimleri yok abi orijinal trilojide olan. O yüzden e, o mevzu da o şekilde yani. Orijinal filmler hoşuma gidiyor abi. Zamanında Star Wars gerçekten çok iyi üç tane kült film ortaya koymuş ve o filmlerin övülmesine ben tamamen savunuyorum yani. Gerçekten o filmler övülmesi lazım. Fakat abi gerçekten o üç film sonrasında Star Wars nereye gitti yani? Şu anda yani bir yirmi otuz yıldır <laughs> çok rahat arada böyle üç beş tane ortalama işin çıktığı bir franchise ve bilmiyorum arkadaşlar yani hayranlarını bile çok sevdiğini düşünmüyorum ben Star Wars'u. Ya ne bileyim, Star Wars konuşulunca genelde ne konuşuluyor abi? Oyunlar konuşuluyor, çizgi romanlar falan, yani oralarda iyi işler var. Peki abi bu orijinalinde bir film franchise değil mi? Abi siz film konusunda hani bir şey yok ki oğlum, ortaya doğru düzgün koydukları bir iş yok. Hani gerçekten orijinal trilojiyi yapıp bırakmışlar gibi geliyor. Son triloji hakkında da konuşayım hadi. Onun da çok kötü olduğunu düşünmüyorum ama gene ortalama olduğunu düşünüyorum. Çoğu Star Wars hayranı son trilojiyi saymıyor bile lan. O kadar kötü gösteriyorlar ki onlara göre o kadar kötü geliyor ki. Ama ben gene hani orijinal trilojinin e, ruhunu yakalamaya çalışan bir triloji olarak görüyorum. Yani gene kendi arasında yani işte şöyle böyle bir üçleme. Onun da son filmi çok kötü. Yani gene izlenebilir filmler, şey filmler, Rey falan bilmiyorum ben, herkes çok şey yapıyor da ben seviyorum yani ama sadece daha iyi yazılabilirdi abi. Tamamen Anakin durumu ya. Anakin de, Anakin de çok iyi yazılmış bir karakter değil. Değil arkadaşlar. Sadece son filmde <laughs> bir şeyleri sona bağladıkları bir şey yani. Ö- öyle düşünüyorum. Star Wars hakkında abi benim genel yani fikrim bu şekilde. Gerçekten zamanında o yetmişlerde üç tane çok iyi kült filmi ortaya koymuşlar. Geriye kalan her şey çok ortalama işler gibi geliyor. Hani böyle herkesin oturup o Star Wars diye övdüğü şeyi çok fazla göremiyorum maalesef. Yani ben çocukluğumda da bir bağ kuramadığım için belki de benim için böyle oldu abi. Çünkü çocukluktan bir şey değil abi Star Wars benim için. on beş yaşında izlemişim ilk defa. Yani Sevmedim de, izlediğimde sevmedim de, yani doğruyu söylüyorum, sevmedim. E, tabii zamanla birazcık daha ısındım, şey yaptım ama orijinal filmler abi. <laughs> Yani yetmişler filmleri zamanında çok iyi işler koymuşlar ve orada bitmiş gibi geliyor abi. Bilmiyorum. Film olarak bakıyorum abi ben Star Wars'a ya. Filmden başlamış bir şey oğlum. Çizgi romanı iyidir. Eyvallah iyidir. Oku kardeşim, güzeldir. Animasyonu iyidir. Güzel, izle. Ama film abi, film franchise yani bu. Bilmiyorum ya. İleride düşünüyorum Clone Wars falan izlemeyi. Çizgi roman da okurum belki birazcık. Ben genel olarak filmlerden bahsediyorum yani. Film franchise olarak sadece ortaya üç tane başarılı iş koyduğunu düşünüyorum. Hadi bir de Anakin'in son filmini saysam dört tane iş falan ortaya koymuşlar diye düşünüyorum. Ya cidden çok kötü oğlum. Part bir falan yani Anakin'in Part biri falan cidden çok sıkıcı filmler oğlum. Acayip sıkıcı filmler. İzlerken ölüyorsunuz. Hani bilmiyorum oğlum. Dizi, ben dizi insanı değilim zaten. Böyle diziler falan çıkıyor. Onlara da hiç öyle ne yalan diyeyim bakmadım yani ama görüyorum abi yorumlar işte. İnsanlar çok fazla şey değil. Ya ben işte bu Star Wars ruhunu anlamıyorum işte. Yok Mayıs'ın dördü seninle olsun. Olmasın kardeşim. <laughs> Benimle olmasın Mayıs'ın dördü. Ben yok ya. Yani bilmiyorum abi, ben Star Wars'ı hissedemiyorum ya. Belki bir gün bir çizgi roman falan şey yaparsam. Çizgi romanlar da zaten genel Luke'a odaklanıyor. Luke gerçekten iyi yazılmış bir karakter. Orijinal triloji bak gene ne konuşsam orijinale çıkıyor. Orijinal Star Wars iyi yazılmış bir iş. Çoğu yan şey de oradan devam ediyor. Clone Wars tabii Anakin'in trilojisinden devam ediyor. Ee, orada da onu tutturmuşlar yani. O da gene bir başarı. Ee, o şekilde abi ama. Ha bir de Star Wars çizgi romanları hakkında şunu eklemek istiyorum. Hani çok iyi, çok farklı çizgi romanları vardır elbette. Ama bazen öyle saçma şeyler görüyorum ki. Abi mesela bir tane Darth Vader çizgi romanı gördüm. <laughs> Obi-Wan'la kapışmalarını anlatacakmış. Ya kanka, Obi-Wan'ın dizisi geldi. Orada gördün zaten. Ne bileyim Star Wars üçte zaten gördün. Sürekli aynı mevzu zaten yani. Gerçekten bunun için oturup hype'lanan bir kitle var mı ya? Bu çizgi roman çıktı da okusak of çok iyi, çok ilginç, çok yeni bir şey diyen bir kitle var mı gerçekten? Ha? Abi deliriyorum lan. Çizgi romanlar bile aynı şeyleri anlatıyor aslında. Ne bileyim Anakin'in ee, karanlık geçmiş işte. Darth Vader'ın karanlık geçmişi işte. Daha dramatik bir şekilde çizmişler. Ama aslında aynı şey. Aynı boku okuyorsun yani. İzlediğin şeyin daha dramatik halini okuyorsun. Yani çizgi romanlarda bile genelinde böyle çok ortalama şeyler görüyorum abi. Çok yeni şeyler keşfeden şeyler görmüyorum ben. Ama belki vardır bak. Bil, bilgisizliğimdendir. Zaten okumadığımı söyledim bak. Ben genel gördüğüm şey diyorum ya. Dışarıdan bakan birisi olarak görüyorum. Böyle saçma sapan şeyler var. Gerçekten bunlara hype oluyorsunuz mu yani? İzlediğiniz şeyleri okumak için mi hype oluyorsunuz? Daha daha dramatik bir şekilde hale getirdikleri için mi daha şey oluyorsunuz? Bilmiyorum. Çok salakça ya. Yani şu kapak bana o kadar salakça geliyor ki bu zaten benim gördüğüm bir şey oğlum. Ben bunu niye okuyayım ki? Saçma. Saçma yani. Çok fazla konuştum. Bu kadar konuşacağım bir şey yoktu. Şimdi yorumlar geldi. Sen Rebel Moon övdün. Hayırdır sana ne Star Wars'tan falan. Rebel Moon anasını satayım şey diyormuş. Şimdi bütün hepsinden. <laughs> Abi Rebel Moon. <laughs> Rebel Moon son Star Wars filmlerinin hepsinden daha iyi. Rebel Moon Anakin'in trilojisinde hepsinden daha iyi şey hariç. Darth Vader olduğu üçüncü film hariç. Bu şekilde. Bunu da burada dedim. Hadi bakayım.